Merhaba değerli arkadaşlar. Ben İsmail Güçlü. Kuaförüz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosu paylaşmak istiyorum. Konumuz perma. Daha doğrusu perma saça zarar verir mi, saçı yakar mı? Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçiş yapabiliriz. Son zamanlarda perma gerçekten çok revaçta. Birçok arkadaşımız saçına perma yaptırmak istiyor ya da perma yaptırmış durumda. Fakat internet ortamında, sosyal medyada, web sayfaları, bloglar üzerinde permanın saçı yaktığı ile ilgili yoğun bir bilgi akışı var. Bu ne kadar doğru? Daha doğrusu benim gözümden permanın saça zarar verip vermediği, yakıp yakmadığı ya da permanın saçı döküp dökmediği ile ilgili kendi yorumumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak perma saçı yakar mı? Bunu cevaplayalım. Daha sonra da permanın saçı döküp dökmediğini, yani bir insanın perma yaptırdıktan sonra kel kalma olasılığı nedir? Bunu detaylı bir şekilde anlatalım. Öncelikle arkadaşlar perma bir kimyasal işlem. Her kimyasal işlemde olduğu gibi permanın da saçı yıpratma, zarar verme aşamasında belirli riskleri bünyesinde barındırıyor. Bu tabii ki şu anlama gelmiyor. Perma işlemi yaptıran herkesin saçı zarar görecek ya da yanacak anlamına gelmiyor hiçbir şekilde. Bunun belirli bileşenleri var. Bütün bileşenler bir araya geldiği zaman saç zarar görebilir. Eğer bu bileşenler bir araya gelmemişse perma yapılan bir saçın zarar görmesi de söz konusu olmayacaktır. Peki bugüne kadar perma yaptırıp da saçının yandığını ya da zarar gördüğünü anlatan arkadaşlar haksız mı? Tabii ki haksız değil. Sonuçta dediğim gibi bu kimyasal bir işlem ve kimyasal işlemlerde saçın yıpranması, zarar görmesi muhtemeldir. Bunun için ilgili firmanın hangi markayı kullanıyorsanız prospektüsüne uygun şekilde uygulama yapılırsa saç hiçbir şekilde zarar görmeyecektir. Bunun için perma uygulamasını yapan arkadaşımızın kullandığı markanın prospektüsüne göre, yani uygulama talimatlarına göre bu işlemi yapması gerekir. Eğer talimatta yer aldığı şekilde uygulama yapılırsa o saçın hiçbir şekilde zarar görme ihtimali yoktur. Dolayısıyla perma belirli olasılıklarda saça zarar verebilir, belirli olasılıklarda ise hiçbir şekilde zarar vermeyecektir. Peki perma saçı yakar mı dedik?
Çünkü genelde sizin yorumlarınızda ya da sorularınızda saçım yandı, saçı yakar mı gibi şeyler var. Aslında saçı yakmakla ilgili bir durum değil bu. Tamamen içeriğindeki kimyasalla ilgili saçın aşırı yıpranması, zarar görmesi ve kuruması. Yani permanın saça verebileceği olası zararlar bunlardır arkadaşlar. Peki zarar görmüş bir saç, yani perma hatalı bir perma işleminden sonra zarar görmüş bir saç dökülür mü? Hayır arkadaşlar, bunun cevabı da kesinlikle perma işleminden zarar görmüş bir saç dökülme riskiyle karşı karşıya değildir. Çünkü perma gibi, saç düzleştirme gibi kimyasallarla çalışılan işlemlerde eğer saç bir zarar görmüşse, hasar almışsa bu sadece mevcut saçı etkiler. Yani permayı yaptık, mevcut saçımız zarar gördü. Bu tamamen orayı bağlar, saç köklerine herhangi bir zararı yoktur. Dolayısıyla permadan dolayı saçınız hiçbir zaman dökülmeyecektir arkadaşlar. Bunun cevabını da bu şekilde vermiş olayım. Peki perma saça nasıl zarar verir? Bunları da bilinmesinde fayda var. Çünkü dediğim gibi ben bugüne kadar birçok işlem yaptım. Yani yıpranmış saç çıkmadı mı? Tabii ki birkaç tane çıktı. Ama bunun da belirli nedenleri var. Bunları da anlatmak istiyorum. En azından bunların da bilincinde olun. Perma yaptırırken bunlara dikkat ederseniz saçınızın yıpranıp yıpranmayacağını işlem sırasında anlayabilirsiniz arkadaşlar. 1. Perma ve renklendirme işlemlerinde saçınızın yıpranması olasılık olarak yüksektir. Çünkü perma bir kimyasal işlem, belirli bir uygulama yapıyorsun ve saçın neminin bir parça da olsa kaybolmasını sağlıyorsun. Yani permadan sonra saç nemini biraz kaybedecektir. Dolayısıyla daha kuru bir saç olacaktır. Bunun peşinden eğer bir renklendirme işlemi yapılacaksa, kaldı ki renklendirme işlemi de bir güçlü kimyasalla yapılıyor, blonderla ve bu da saçı ekstra yıpranmasına sebep oluyor. Yani hem perma hem renklendirme yaptın, o zaman saçın %50'nin üzerinde yıpranmış olacaktır. Yani zarar görecektir. Perma ve renklendirme uygulamasını gerçekten prosedürüne uygun şekilde yaparsanız bu yıpranma minimum seviyede kalacaktır. Yani sizi rahatsız edecek bir şekilde yıpranma olmayacaktır. Peki nedir bu prosedür, uygulama? Saçımız yanmasın. Tabii ki bu sizin elinizde olan bir şey değil. Tamamen saça bu uygulamayı yapacak olan arkadaşımızla ilgili bir durum. Bu arkadaşımızın bu uygulamayı prosedürüne uygun şekilde yapması gerekiyor. Sağlıklı bir perma yapmak için gerekli olan adımları ben kısa kısa anlatayım. Bu adımlar yapıldığı takdirde saçınız hiçbir şekilde yıpranmayacaktır. Gayet sağlıklı bir şekilde permanızı kullanacaksınız. Birincisi, perma yapılacak saçın analiz edilmesi. Yani analiz edilmesi derken bunu laboratuvar ortamında saçımda ne var ne yok falan gibi değil.
Biz mesleki olarak uzun yıllardır bu işin içindeyiz ve bir saçın kalın telli, ince telli, hafif, zayıf, güçlü bir saç olduğunu görebiliyoruz. Uygulamayı yapacak olan arkadaşım eğer saçın pozisyonunu, durumunu analiz ettikten sonra, yani zayıf ve ince telli bir saç. Bunu tespit ettik ve kenara koyduk. Şimdi bunun için ne gerekiyor? Buna uygun bir ürün. Yani eğer kalın telli ve güçlü bir saç için kullanılabilecek bir ürünü bu saça uygulama yaparsak, dolayısıyla bu ürün daha güçlü olacağı için saçı yıpratacaktır, saça büyük ölçüde zarar verecektir. Yani burada anlamamız gereken arkadaşlar, saçınızın durumuna göre uygun ürün kullanımı zarar görmemesi için birinci maddemiz. İkinci maddemiz uygulama sırasında uygulamayı doğru yolla, doğru yöntemle yapmak. Bu nedir? Birçok arkadaşımız perma olayına tabii ki çok yeni, olaya tam hakim değil. Bunun için sadece sosyal medyadan gördüğü videolardan ya da bu tarz bilgilerden yola çıkıyor ve perma yapmaya başlıyor. Bunların da yaptıkları en büyük hatayı ben şu şekilde görüyorum. Genelde perma ilacını saçın tamamına sürüp daha sonra bugdi ile sarıp en sonunda yeniden ilacını sürüp bekleme süresine geçiyor. Bu tamamen yapılan en büyük yanlış. Çünkü perma uygulaması yaparken saçta kalacağı süre maksimum 30 dakika. Yani bu her markaya göre değişiklik gösterebilir ama bir perma ürünü için 30 dakika üst sınır olarak görüyorum benim kullandığım markalara baktığım zaman bugüne kadar ki. Peki şimdi saçın tamamına sürdük perma ilacını. Sonra sarmaya başladık. Sarmamız minimum 10-15 dakika, belki 20 dakika, belki yarım saat. Saçın çünkü pozisyonuna göre her saç hemen çok kısa sürede sarılabilecek konumda olmuyor. Daha önceki kesim olsun, uzunluğu olsun, bunun için zorlayıcı olabiliyor ve bazı perma sarma, bugudiye sarma işlemleri yarım saate kadar sürebiliyor. Eğer ilacı saçın tamamını önceden sürüp sonra sarma işlemine başlamışsak diyelim ki 20 dakikamızı aldı. Yani 20 dakika. İlacın saçta bekleme süresi 30 dakika. Geriye kaldı 10 dakika. Peki sardıktan sonra ne yapılıyor? Tekrar bir ürün uygulaması yapılıyor ve 30 dakika beklemeye geçiliyor. Birinci turda ilacı sürdük. 20 dakika geçti. İkinci kez sarma işlemi bittikten sonra tekrar ilacı sürdük. Yani ilacı yoğunlaştırdık. Bu şekilde bir 30 dakika daha bekledik. Bu saçın zarar görmemesi zaten imkansız arkadaşlar. Eğer böyle bir uygulama yapılıyorsa kesinlikle saç büyük ölçüde zarar görecektir. Aynı şekilde bu saça bir de renklendirme uygulaması yaparsak geçmiş olsun, saçınızı elinize alıp gidebilirsiniz büyük ölçüde diyebilirim. Şunu biliyoruz, 30 dakika bu perma ilacı saçımızda kalacak ve daha sonrasında bunun durulamasını yapacağız. Bu gidilere sardık, ilacımızı Bütün saça uyguladık ve 30 dakika bekledik. Sonra durulamasını yaptık. İkinci ilacını yani nötralizör ilacını kullandık. 15 dakika 20 dakika, bu tamamen size kalmış ama minimum 15 dakika saçta kalmasını sağladık ve duruladık. Bu bidilerimizi açtık. Karşınıza kesinlikle yıpranmamış, zarar görmemiş, yani yanmamış bir saç olacaktır. Bunu ben garanti edebilirim arkadaşlar. Bunun haricinde dediğim gibi saçı döker mi dökmez mi aşamasında da perma saça zarar vermiş olsa dahi, yani saçınız yanmış olsa dahi perma işleminden sonra bu sadece mevcut saç için geçerli olacaktır. Dolayısıyla saçınızı bir dökme nedeni değildir. Yani permadan sonra saçınız dökülmeyecektir arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Kısaca buraya kadar perma saça zarar verir mi? Hangi sebeplerden zarar verir ya da zarar vermez, bunları anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoların altına yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın.